Bölüm kırk iki. Ana babaya, dostlarına ve ikrama layık kimselere ikram etmek. Hadis üç yüz kırk üç. İbn Ömer'den, Allah onlardan razı olsun, rivayet edildiğine göre Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu: İyiliklerin en iyisi ve güzeli bir kimsenin baba dostunu sevip görüp gözetmesidir. Abdullah İbni Dinar'dan rivayet edildiğine göre Abdullah İbni Ömer, Allah onlardan razı olsun, şöyle demiştir. Bedevilerden biri Abdullah İbni Ömer'le Mekke yolunda karşılaştı. Abdullah İbni Ömer bedeviye selam verip onu bindiği eşeğe bindirip başındaki sarığı da ona vermişti. İbn Dinar diyor ki, biz Abdullah İbni Ömer'e, Allah hayrını versin. Bu adam bedevidir. Az şeye kanaat eder deyince bize şunları söyledi. Bunun babası babam Ömer İbni Hattab'ın dostu idi. Ben Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğunu duydum. İyiliklerin en iyisi ve güzeli bir kimsenin baba dostunu görüp gözetmesidir. İbn Dinar'ın İbn Ömer'den bir rivayeti de şöyledir. İbn Ömer Mekke'ye gitmek üzere yola çıktı. Deveye binmekten yorulunca üzerinde istirahat edeceği bir eşeği vardı. Bir de sarığı vardır ki başına sarardı. İbn Ömer eşeği üzerinde dinlenirken bir bedeviye rastladı. Ona sen falan oğlu falan değil misin diye sordu. Adam evet deyince eşeği ona verdi ve buna bin dedi. Sarığı da ona uzatarak bunu da başına sar dedi. Arkadaşlarından biri İbn Ömer'e Allah seni bağışlasın. Bindiğin eşeği ve sarındığın sarığı bu bedeviye verdin ha diye hayret ettiklerinde İbn Ömer ben Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den iyiliklerin en iyisi ve güzeli bir kimsenin baba dostunu görüp gözetmesidir buyurduğunu işittim. Bu adamın babası babam Ömer'in, Allah ondan razı olsun, dostuydu. Hadis üç yüz kırk dört.
Ebu Useyd Malik İbni Rebiya es-Saidi, Allah ondan razı olsun, şöyle demiştir. Bir gün biz Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yanında otururken Seleme oğullarından bir adam gelerek Ya Resulallah, anam ve babam öldükten sonra onlara yapabileceğim bir iyilik var mı diye sordu. Rasulullah da onlara dua eder, günahlarının bağışlanmasını istersin. Vasiyetleri varsa yerine getirirsin. Akrabalarını görüp gözetirsin. Dostlarına da ikram edersin buyurdular. Hadis üç yüz kırk beş. Ayşe, Allah ondan razı olsun, şöyle demiştir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin hanımlarından hiçbirini Hatice'yi kıskandığım kadar kıskanmadım. Halbuki ben onu görmüş bile değildim. Fakat Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem onu çok anıyordu. Bir koyun kesip etini parçaladığında çoğu zaman Hatice'nin dostlarına yollardı. Bazen sanki dünyada Hatice'den başka bir kadın yok mu derdim. O da o şöyleydi diye özelliklerini sayar ve çocuklarım ondan oldu derdi. Değişik bir rivayette Hazreti Ayşe Rasulullah koyun kesecek olursa Hatice'nin arkadaşlarına da gönderirdi. Başka bir rivayette Hazreti Ayşe şöyle demiştir. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem koyun kestiği zaman ondan Hatice'nin akrabalarına da gönderin derdi. Diğer bir rivayette Hazreti Ayşe şöyle demiştir. Hazreti Hatice'nin kız kardeşi Huveylid'in kızı Hale bir gün Rasulullah'ın huzuruna girmek için izin istemişti. Rasulullah Hatice'nin izin isteyişini hatırlayarak duygulandı da Allah'ım bu Hüveylid kızı Hale'dir dedi. Hadis üç yüz kırk altı. Enes İbni Malik, Allah ondan razı olsun, şöyle demiştir. Cerir İbni Abdullah el-Beceli ile Allah ondan razı olsun bir yolculuğa çıkmıştım. Benden yaşlı olmasına rağmen bana hizmet ediyordu. Ona böyle yapma deyince bana şöyle söyledi. Ben Rasulullah sallallahu aleyhi ve selleme ensarın ne büyük hizmet ve hürmet ettiklerini gördüm ve kendi kendime eğer ensardan biriyle arkadaşlık edersem ben de ona hizmet edeyim diye yemin etmiştim.